soruyorlar. Üstadım bu gece mübarek bir gece. Efendim bilmem ne kandili. Ne yapalım? Ne okuyalım? Ne dua edelim? Yok kardeşim sen hiçbir dua yapma. Eğer sen şunu tekrar et deniyorsa sana sen bunu yapma. Sen maymun da değilsin, papağan da değilsin. Dua içinden geleni Allah'a yönlendirmen demektir. Anladığına göre, kavradığına göre, hissettiğine göre Allah'la konuş. Dışarıda değil, yukarıda değil, ötede değil, senin varlığında her zerrende. Senin beyninde, ruhunda, kalbinde sen ondan iste. Ne isteyeceğini bana soruyorsun. Ben ne bileyim sen ne istiyorsun kardeşim sen? Para mı istiyorsun, mal mı istiyorsun, mülk mü istiyorsun, ne istiyorsun? Ne, istiyorsun? ne istiyorsan onu iste. Ama bunlar dünyada kalacak, o zaman göreceksin öbür tarafa gidince ne olacağını. Sen Allah'ı iste. Ben sana bütün esmamın güçlerini, kuvvelerini verdim diyor. Sen dönüyorsun, burada bırakıp gideceğim bedene dönük, bir şeyler kafanda kurguluyorsun, onları istiyorsun. Onları da nasıl isteyim diyorsun? Nasıl hoşuna gider? Ya o nasıl hoşuna gideri bırak da sen samimi olarak içinden geldiği gibi dua et. Duanın Arapçası olmaz. Çünkü dua senin içinden gelen ve hissettiğindir. Bu da senin düşüncendir. Düşündüğün şeydir, hissettiğin şeydir. Sen içinden ne geliyorsa ilmine göre anlayışına göre, kavrayışına göre ne anladıysan bugüne kadar onun gereğini isteyeceksin. Bunu secdede talep edersen çok daha güçlü, kuvvetli olur. Çünkü secdedeyken beyine kan gider, oksijen gider, beyin daha güçlü çalışır. Beyin daha güçlü çalıştığı zaman Allah esması orada daha güçlü olarak açığa çıkma imkanına sahiptir. Dolayısıyla sen isteyeceğini kendi anlayış ve kavrayışına göre, kendi ilmine göre kendin tayin edeceksin. Sana dua örnekleri verilir. Ben de dua kitabı yazdım. Resulullah'ın duaları var, Kur'an'da verilen örnek dualar var. Ama bu örnek duadır. Ben nefsime zulmettim demiş falanca zat sen bunu düşün. Ben nefsime zulmettim demekle ne demiş? Niye bu sözü kullanmış? Nasıl bir zulüm yapmış nefsine? Bunları anlayıp düşünmeden, kavramadan kuru kuruya ben nefsimi zulmettim desen ne olur, demesen ne olur? Konu anlayıp, hissedip, idrak ederek yaşamak ve bunun gereğini gerçekleştirmektir. Taklit değildir. ...papağan değilsin, maymun değilsin, insansın! Öyleyse insanlığını hissedip yaşamayı istetiyorsa Allah sana onu istersin. Yok böyle bir istek senden çıkartmıyorsa sen kabullerinle, şartlanmalarınla... ...kendini bu beden sanarak yaşayıp bu dünyadan gidenlerden sen... ...e bir sürü öyle gitti insan, e sen de gidersin öyle, ne yapayım? Allah sana istetmiyorsa kendini ben bir şey yapamam ki. Allah aşkını yaşatsın.